Evet, yıldırımcammetal.com.
İndirme, indirilmez, indirilmez.
Evet efendim. Şimdi okkalar Vita Arma Vita'yı yapan okkalar inşaatı şekerde ısı camlı cam balkon takıyoruz.
Bir daha gelmez. Bir daha gelmez. Bize evimizi yapıyorlar.
Artık bina işlerine girmeden
Bak amca konuşuyor, bak amca konuşuyor.
asansör ve site yönetimi ve site kapıcısını görmeden asansörle böyle balkonumuz burası. Asansörümüzü böyle kurduruyoruz. Platformumuz geliyor. Platformumuza yüklenen camlarımızı böyle odalara girmeden, takımlarımızı da oradan alıyoruz. Odalara girmeden kısa bir süre içinde balkonumuzu alıyoruz ve ondan sonra imalatımıza Allah izin verirse başlıyoruz.
İndiremezsin, o büyük.
Yıldırım cam metal farkıyla artık sistemi bu şekle hızlandırdık ve daha güvenli oluyor. Bina içindeki oda kapıları olsun, duvarlar olsun, asansörler olsun çizilmiyor, kırılmıyor. Daha güvenli bir şekilde çıkarıyoruz. Yani cam balkonun camlarına herhangi bir hasar vermiyoruz. Alüminyumdan hasar vermiyoruz. Bu şekilde işi biraz daha hem hızlı yapıyoruz, hem biraz daha pratik, hem de çok temiz bir şekilde imalatımıza başlıyoruz.
Araba patlar. Gel elini.
İnşallah Yıldırım Cam Metal olarak bu hizmeti bütün müşterilerimize sunmaya gayret edeceğiz.
Nereye gidelim?
İnşallah bizleri tercih etmenizi tavsiye ediyoruz.
Arabadan geliyor.
İnşallah efendim. Bizim sitemize de tekrar girmenizi isteriz.
Arabadan geliyor. Dur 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 gel.
Yıldırımcammetal.com. Evet, camlarımız bize kadar geldi.
Geldi, gördün mü?
Bu kadar işte efendim.
Geldi bak. Çok büyük teknik.
Değil mi efendim? Güzel bir teknik değil mi?
Güzel bir teknik. Çok beğendim. Servisinizi de çok beğendim. Sizin insanlık çalışanlarınızın insanlara davranışını da çok beğendim. Memnun oldum.
Allah razı olsun efendim inşallah.
Memnun oldum.